Merhabalar. Limon. Limonla ne mi yapacağız? Limonla çok işler yapılır. Bu sefer ne yapacağız? Limonun öncelikle suyunu alalım bu aparatla. Hepsini aldıktan sonra suyunun bunu içeceğiz. Neden mi? Arkadaşlar hani her zaman içilebilir ama özellikle tansiyonunuz çıktığı zaman böyle baş dönmesi yaşıyorsanız, sağ sol böyle sanki böyle sallanıyor gibi hissediyorsanız mutlaka hemen bir limon suyunu tüketin. Bu şekilde başka hiçbir şey katmıyoruz. Sadece bu şekilde. Üzerine su içebilirsiniz. Bu şekilde tüketiyoruz. Tansiyonumuz düşüyor. Diğer bir yöntem ise sarımsak. 2 diş sarımsak yeterlidir. Çiğneyerek de yiyebilirsiniz. Ezerek de, doğrayarak da böyle tüm tüm de yutabilirsiniz. Yutabiliyorsanız şayet. Böyle bu şekilde 2 diş sarımsağı da yedikten sonra tansiyonumuz düşecektir. Bu da ikinci yöntem. Evet, keserek de yiyebilirsiniz. Böyle tüm tüm de yiyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun bu yöntemler.